كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله.
Bakın Hazreti Ömer radıyallahu anh şöyle buyurmuştur. Bak bak Allah aşkına Hazreti Ömer'in ferasetine bak ya. Sizden biriniz diyor falanca oruç tutarsa ben de tutarım. Falanca teravih kılarsa ben de kılarım demekten sakınsın. Oruç tutan yahut teravih kılan kimse bunu sadece Allah Celle Celaluhu rızası için yapsın. Allah Allah. Allah'ın mescitlerinde boş konuşmaları azaltın. Sizin biriniz bilsin ki kendisi namazı beklediği sürece namazın içindedir buyurdu. Arkadaşlar erkenden gidin bekleyin. Namazı orada namaz kılmış gibi sevap yazılıyor. Rivayet olduğuna göre ilk Ramazan'ın ilk gününde arkadaşlar, Ramazan'ın ilk günü ne zaman arkadaşlar? Bak şimdi Perşembe günü gündüzü. Bak Perşembenin gündüzü ilk gününde diyor 4 rekat namaz kılınır. Her rekatta bir Fatiha ve 5 kere Ayetel Kürsü okunur. Bir Fatiha 5 Ayetel Kürsü okunur. Namazdan sonra selam verdikten sonra namaz bittikten sonra bir tane Ayetel Kürsü okunur. Bunun da faziletini yerler gökler almaz. Nerede geçiyor? Muhammed Hakkı Ennazili Hazinetül Esrar. Rivayet olduğuna göre Ramazan'ın 10. gecesi ortasında kılacağı 2 rekat her bir namazın birinde bir Fatiha, 7 Ayetel Kürsü, 5'er kere İhlas, Felak, Nas. Arkadaşlar bunları ben şu anda hızlı geçiyorum. YouTube'a attığım zaman Allah rızası için tekrardan dinleyin, amel edin bunları. Ramazan'ın onuna daha çok var. Şimdi söylesem zaten unutacaksınız. Ama sohbeti bir daha dinlerseniz aklınıza kalır. Bir Fatiha, 7 Ayetel Kürsü, 5 kere İhlas, 5 kere Felak, 5 kere Nas suresi okunur. Selam verdikten sonra 7 Ayetel Kürsü, 7 kere de Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a salavat okunur. Rivayet olduğuna göre 10. günde diyor 4 rekatlık namaz var. Her rekatta bir Fatiha, 10 kere Kafirun ve 10 kere İhlas okunur. Muhammed Hakkı Ennazili Hazinetül Esrar. Şimdi arkadaşlar geldik teravih namazına. Allah rızası için iyi dinleyin. Teravih namazının faziletlerini sıra sıra 30 gün sayacağım. 30 gün boyunca bak. Ne faziletler var. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam arkadaşlar teravih farz olmasın diye birkaç kere cemaatle kıldı, sonra kendi başına kıldı. Hazreti Ömer zamanında teravih namazı cemaat olarak kılınmaya başladı. Çoğu zındık, çoğu bidatçı teravih namazı kılmayın diyor. Hazreti Ömer uydurdu diyor. Tövbe estağfurullah. Ya arkadaşlar böyle adamlar bu memlekette ya. Gidin abicim kılın. Kılın abicim. Kaçmaz. Teravih günlere göre diyor ayrı ayrı faziletleri vardır. İmam Gazali'nin teravih namazı faziletleri hakkında şöyle bulmuştur. Hazreti Ali radıyallahu anh rivayet ediyor. Arkadaşlar bak birinden 30'una kadar. Allah rızası için diyorum bak. Allah rızası deyince akan sular durur. Bak hanımlar da gidecek, erkekler de. Birinci gece teravih namazı kılanın bütün günahları bağışlanır.
İkinci gece kılanın kendisinden diyor ve diğer müminlerden ise ana ve babasının bütün günahları bağışlanır. İkinci gün gidenin diyor anasının babasının bütün günahları silinir. Üçüncü gece melekler müjde verir. Ey falan kişi, sana müjdeler olsun ki Allah Celle Celle senin namazının ibadetini kabul etti ve umduna nail etti. Yani dualarını kabul edecek. 4. Allah Celle Celaluhu diyor dördüncü gece teravih namazı kılana Tevrat, İncil, Zebur ve Kur'an okumuş kadar sevap verir. Dört kitabı hatmetmiş sevap veriyor. Beşinci gece Allah Celle Celaluhu diyor Mescid-i Haram'da namaz kılanın sevabı kadar sevap verir. Yani Kabe'de namaz kılmış sevap var. Altıncı gece Allah Celle Celaluhu diyor Beyt-i Mamur'u tavaf eden kadar sevap verilir. Allah Allah, işe bak. Yedinci gece Allah Celle Celaluhu diyor Hazreti Musa Aleyhisselam'ın yanında ve Firavun ve Haman'le savaşmış gibi sevap verir. Yedinci gece diyor namaz kılan Hazreti Musa ile beraber Firavun'la kılıç kılıca savaş yapmış gibi sevap verilir. 8. Bedir Savaşı'nda Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'la beraber savaşmış gibi sevap var. 9. Hazreti Davut ile beraber ibadet etmiş gibi sevap var. 10. Allah Celle Celaluhu 10. gün teravih kılana dünya ve ahiret selameti verir. 11. Allah Celle Celaluhu kabul olmuş bir umre sevabı verir. 12. Sıratı yıldırım gibi geçer. 13. Beytullah'ı tamir etmiş gibi sevap verilir. 14. Kadir gecesini sabaha kadar ihya etmiş gibi sevap verilir. 15. Allah Celle Celaluhu onun hacetini ve duasını kabul eder. Ahirette yüksek derecelere ihsan eder. 16. Kıyamet gününde kabirden kalkarken La ilahe illallah diyerek kalkacak. 17. Dünyadan çıkmadan önce cenneti aladaki makamını görecek. 18. Teravih şehitlere ve gazilere verilen ecir gibi ecir verilecek. 19. Allah Celle Celaluhu onun dünyada ve ahirette yardımcısı olacak. 20. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam rüyasında görmeden dünyadan çıkmayacak. 21. Yerde veya gökte ne kadar melek varsa hepsi onun için istiğfar edecek. Ve Allah Celle Celaluhu ondan razı olmadıkça ölmeyecek. 22. Ümmeti Muhammed'in yetimlerini ve dullarını doyurmuş gibi sevap verilecek. 23. Ümmeti Muhammed'in esirlerini azat etmiş gibi sevap verilecek. 24. Amel defterini sağ elinden alacak. 25. Ölüm meleği ona en güzel surette gelecek. Onu cennet nimetleriyle müjdeleyecek. 26. Allah Celle Celaluhu'nun emriyle melekler onu şeytanın şerrinden koruyacaklar. 27. Allah Celle Celaluhu'nun emriyle cehennem kapıları ona kapanacak. 28. Allah Celle Celaluhu'nun emriyle cennetin kapıları ona açılacak. Hangi kapıdan isterse ona girecek. 29. Eyüp Aleyhisselam'ın sabrı Sabrının sevabı ihsan edilir ve bütün günahlardan bağışlanır. Ve geldik 30. güne. Arkadaşlar bunlar tamamını kılanlar için ha. Bir gün kıldım, iki gün kılmayayım. Yok ben birinci gece gideyim bütün günahlar affolsun. Zaten orucu morucu da bırakırlar bizimkiler şimdi. Bak birinci gece bütün günahlar affolur derken 30 gün kılanlar için bu ha. 30 gün oruç tutanlar için ha. Hani birinci gün sevabı kapat, ikinci gün orucu yemeyin siz. Şimdi sağınız solunuz belli olmaz sizin. Yapmayacaksınız böyle şeyler arkadaşlar. Ha, Allah razı olsun, sağ olun. Teşekkür ederim. Ben şimdi yok uyuyamazım sonra. Sizin sağınız solunuz belli olmaz. Ve 30. Allah aşkına 30'un faziletine bak. Allah Celle Celaluhu'nun emriyle bir münadi şöyle nida eder arşın altında. Gece diyor 30. gece teravih namazını kılan kullar cehennemden azat olmuş kullardır. Koltukları cehennem, koltukları diyor, korktukları cehennemden kurtulup umdukları Allah Celle Celaluhu'nun cemaline nail olurlar. Allah Celle Celaluhu buyurdu ki İzzetim ve celalim adına diyor yemin ederim ki bu kullarıma af ile muamele ettim ve diyor cehennem ateşini vücutlarına haram eyledim. Sonra emreder ki o kullara diyor erkek olsun kadın olsun cehennem azabından ve sıratı kolayla geçmekten diyor beraat yazılır. Her kim inanarak 30 gece teravih namazı kılarsa o kula şeksiz şüphesiz bunların hepsini ihsan eder. Yoruldum vallahi. Teravih kılmış kadar yoruldum. <laughs> Arkadaşlar bak sizin için çalışıyoruz, yırtınıyoruz arkadaşlar. Allah rızası için kılın bak ya. Niyet alın arkadaşlar, bak niyet alın. Ben size açık açık konuşuyorum. Şu anda kalben bir adam kalben ya Rabbi ben bu faziletleri duydum. 30 gün boyunca ben bu teravihi kılacağım, bu orucu tutacağım. Kalben niyet alırsa bu adam bu gece ölürse bütün Ramazan'ı ihya etmiş gibi hepsi yazılacak arkadaşlar. Bak kalben niyet ha, dümenden değil. Dümenden yapmayın. Niyet ettim Allah rızası için teravih. Böyle sahtekarlık yapmayın arkadaşlar. Yemez bu numaralar. Evet.